Kitabe-i seng-i mezar. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada, Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını, günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle to be or not to be kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayıverdi. Aldılar götürdüler. Yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaklılar, haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular, esvabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarının izi, öyle bir ruzigar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında, el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri. Ayrılık olmasaydı. Orhan Veli Kanık.
Se souvient de l'écho qui vient des cieux. La musique de ceux qui aiment, elle élève l'âme jusqu'au royaume des cieux. Les cendres rejoignent le feu latent prend. Nous écoutons et Nourrit de joie et de paix. Adoucit la mélodie.